Ve bir elementin bütün atomları aynıdır. Farklı element atomları farklı oranlarda bir araya gelerek farklı bileşikler oluşturabilir. Katlı oranlar kanunu.
Bu ne hocam?
Dalton'un bulduğu ve günümüzde geçerliliğini koruyan tek maddesi katlı oranlar kanunudur. Tamam.
Tamam hocam.
İkinci Dalton'dan sonra Thomson devreye giriyor. John Thomson.
Thompson diye silah ismi vardı hocam sanki.
Bilmiyorum, benim silah mermi çok bilgim yok.
He.
John Thomson ki bu adam elektronla ilgili takdire şayan çalışmaları vardır. Crookes tüpüyle çalışıyor. Ano şey kanal ve katot ışınlarını buluyor. Biz konumuzu dağıtmayalım. Şimdi arkadaşlar bu da şuradan esinleniyor. Dalton diyor ya, içi dolu küredir diyor.
Kakaolu kek.
İçi dolu küre.
Tamam.
Acaba içinde ne var diyor Thomson. Ve atomun içerisine giriyor. Ne diyor? Emen tanrım diyor, bağırıyor. Öyle diye bağırabilir mi emen tanrım?
Bağırır hocam.
Ama o öyle değil mi? My God der.
Aha.
Değil mi?
Evet hocam.
Daha mantıklı olmaz mı öyle bağırması? Ebu Zittin biraz My God.
Oh my god.
Kaç artı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Değil mi? iki, dört, altı, yedi. Kaç eksi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Neden? Eşit olmalı. Diyor ki eşit sayıda
Nötr mü hocam o zaman?
heh, artı ve eksi yükler vardır diyor. Uuu. Bundan dolayı da diyor atom nötrdür ve diyor ki eksi yükler artı yükler içerisinde gömülmüş haldedir. Eksi yükler artı yükler içerisinde gömülmüş halde bulunur.
Bu muydu üzüm keki hocam?
Heh.
He.
Evet. Acıktın herhalde.
Acıktım hocam. Kakaolu kek, üzümlü kek.
Birazdan gider sana cağ ısmarlarım ben, merak etme.
Teşekkür ederim hocam.
Cağ yersin değil mi?
İyi hocam, yemez miyim ya?
Oğlum cağ yenmez lan, et yenir. Cağ şişin ismidir.
Öyle mi?
Tabii Ebu Zittin ya.
Hocam ben onu da yerim yani. Ben o kadar acım ki hocam.
Cağı da yiyeceksin.
<laughs> Evet hocam.
Cağ yenmez, şişin ismi cağdır.
Neyse hocam.
Et yenir.
Tamam hocam.
Evet. Böyle bir espri de yaptık. Şimdi gömülmüş halde bulunur. Bundan dolayı ne diyor? Üzümlü kek modeli. Evet. Bu da üzümlü kek modeli. Peki Thomson da devreye gir çıktıktan sonra acaba
Hocam ben bunu şöyle vereyim mi size?
onu mu? Şurada boşluğa devam edeyim ben. İki modelimiz daha kaldı. Eğer sığmazsa teşekkür ederim.
Tamam hocam.
Ondan yararlanırız. Kim devreye giriyor?
Kim? Rutherford mu?
Rutherford.
Hocam bu adam benim adamım.
Niye sen adamın?
Hocam bu adam alfa ışınlarını bir şeyler yapıyordu herhalde.
Bravo, işte bu bilim, bilim. Bilim deyince akla Abdüs Ebu Zittin geliyor.
Evet hocam.
Ebu Zittin sen de yani sen de bir bilim insanısın.
Büyüyünce Rutherford olacağım hocam.
Kıllı fırça bulmak kolay değil. Bir düşünsene, kılsız bir fırça ne işe yarardı?
Evet hocam. Ya yaramaz hocam.
Değil mi?
Evet.
Nasıl düşündün o kıllı kıllı yapmayı fırçayı?
Ya hocam ben başta kılsız yaptım. Baktım işe yaramıyor dedim biraz da kıl ekleyeyim. Ondan sonra oldu.
Evet, çok güzel. Böylelikle kıllarımızı da şey yap, israf etmemiş oluyoruz.
Evet hocam.
Çok güzel. Rutherford da diyor ki gerçekten gerçekten Thomson'ın dediği gibi bu artı eksi yükler böyle kar, yani iç içe gömülmüş halde midir? İnce alfa altın levhaya, ince altın levhaya alfa ışınları gönderiyor. Bütün ışınların delip geçmesine rağmen şurada küçük bir parçacık var. Ona denk gelen ışınların ne yaptığını gözlemliyor? Saçıldığını, yansıdığını. Bakın buraya denk gelenlerin şöyle yansıdığını gözlemliyor. Ve buraya yoğunlaştığında bakıyor ki bölge artı yüklerle dolu çok küçük bir bölgeymiş. Ve diyor ki demek ki artı yükler Thomson'ın dediği gibi böyle rastgele gömülmüş halde değil, çekirdekte toplanır. Peki o zamanki bilim insanları sevgili Rutherford diyor eksi yükler nerede? Onlar da diyor çekirdek etrafında rastgele dağılmış halde. Mantıklı mı Ebu Zittin?
Bence çok mantıklı hocam.
Artı eksinde de eksiler gömülmüş halde, dağılmış halde bulunur. Ne olması lazım bunların birbirlerini?
Çekmesi mi lazım? Ha artı eksi evet.
Değil mi? He, artı eksiği çeker değil mi?
Evet.
Buradaki çekirdeğin bütün eksileri alıp kendine yapıştırması gerekiyordu. İşte bunu açıklayamadığı için Rutherford atom modeli kısa ömürlü bir model ama çekirdek gibi buluyor.
Ama hocam adam helal olsun ya.
Helal olsun tabii. Arkadaşlar bazı hocalar şunu da sorabilir. Hangisi geçerliliğini kaybetmiştir? Hangisi eksiklikleridir? Rutherford'un en büyük eksikliği elektronların yerlerini açıklamayışıdır. Tamam? Buna dikkat edin. Bohr atom modeli, Bohr. Bohr da arkadaşlar Rutherford'un şu açıklayamadığı yerden devreye giriyor.
Bor hocam kopya çektim ya.
Diyor ki, diyor ki bu eksiler gerçekten böyle bu şekilde dağılmış halde mi yoksa belli yörüngeleri mi var diyor. Ve yapmış olduğu çalışmalarda evet diyor çekirdek var, doğru diyor. Artı yüklerle dolu, eksi yükler şu şekilde yörüngelerde bulunur. Bunlara da K, L, M, N ismini veriyor.
K, L, M, N ismini vererek arkadaşlar yörüngeleri isimlendiriyor ve eksi yükleri yörüngeye koyuyor. Bunun en önemli özelliği tek elektronlu taneciklerle çalışmış. Hidrojen, mesela helyumun artı birlisiyle, lityumun artı K, evet gibi tek elektron, tek çok elektronlu karmaşık yapıları açıklamada yetersiz kalmıştır.
Artı ikisi. Niye hocam?
Tek elektronlu tanecikleri açıklamıştır. Var mı burada sormak istediğini anlamadın?
Yok hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Son hızıyla devam ediyor. Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar geldik atomu da. Demek atomla ilgili neyi bileceğiz? Atomun arkadaşlar e, ters U kuralını, atom türleri izotop, izoton, izobar, izoelektronik ve allotrop. Bir de arkadaşlar atom modellerini bileceğiz. Bilmek zorundayız. yüz almak istiyorsak
Tamam hocam.
biz alacağız, hoca vermeyecek.
Evet.
Değil mi? Peki bakalım. Elementin tanımını yapınız. Arkadaşlar elementin tanımını ezberlemeyin. Bakın element parçası bildiğiniz mesela demir. Demir elementini alınız. Evimizde kullanıyoruz. Değil mi demir? Hepimiz var. İçinde sağ, ne var? Demir atomu, demir atomu, demir atomu, demir.
Demir var.
Bunu istediğin kadar al, kır, parçala, böl. Demir atomundan başka bir atom bulabilir misin? Bulamazsın. O zaman arkadaşlar tanımı bak kendim çıkarıyorum. Buna tümevarım diyorum.
Hmm.
Yani bir örnekten genelleme yapacağım arkadaşlar. Tek.
Hocam Allah sizden razı olsun. Hem kimya anlatıyorsunuz hem felsefe ya hocam.
Senden ne razı olsun? Zaten felsefesiz ilim olmaz. İlim, felsefe hepsi iç içedir. Bütün e, ilimler birbirine yardımcı ilimlerdir. Yardımcı olmak zorundadır. Tek cins atomlardan oluşan saf maddelerdir. Evet. Tek cins. Mesela bakın demir, bakır, hidrojen, oksijen, e, helyum, neon. Bunlar hepsi nedir arkadaşlar? Elementtir. Fakat bakın element derken bu da element, bu da, bunlar atomik. Şunlar atomik. Hidrojen iki, iki, bakın azot iki, flor iki. Bunlar da nasıl elementlerdir? Moleküler element. Evet. Özellik homojendir. Yani özelliği her yerde aynıdır. Saftır elementler. Belirli erime noktaları ve kaynama noktaları vardır. Peki e, sembollerle gösterilirler. Sembollerle gösterilir.
Bakın F. F sembolde de dikkat edin arkadaşlar. Mutlaka bir tane büyük harf, tek büyük harf de olabilir. İkinci harf varsa mutlaka nedir arkadaşlar? Küçüktür.
Hocam.
Sembolde iki tane büyük harf olmaz. O formül olur.
E hocam H N O üç olsa.
H N O üçte iki tane, üç tane büyük harf olduğu için demek ki bir sembol değil, bileşiktir.
Peki nereden anlayacağız hocam?
Formüldür. For. Diyorum ya işte. Mesela bak. C O C O. Bunların hangisi semboldür?
Sembol mü bileşim hangi?
Hangisi sembol olur?
C O küçük olan mı?
Heh, bakın büyük küçük.
Ha.
Bu sembol yani element ama ikisi de büyük olsun, bu formül. Yani bileşik.
Bu karbonla oksijenin bileşimi mi hocam?
Tabi bu karbon monoksit bileşiği, bu kobalt elementi. Sembolde tek bir büyük harf olur.
Ha.
Bu da, buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da çok soruyor hocalar. Aşağıdakilerden hangisi bir semboldür diyor. Ya da aşağıdan hangisi bir elementtir diyor.
Ö S Y M'de çıkıyor mu hocam?
Çıkıyor. Çıkmaz mı? T Y T'de çıkıyor.
Çok basit oldu hocam.
Peki sembollerle gösterilirler arkadaşlar. Ve fiziksel ya da kimyasal yollarla evet başka maddelere parçalanamazlar.
Bileşenlerin ayrılamazlar.
Başka madde. Demiri istediğin kadar kır, dök, parçala.
Yani. Altın çıkmaz oradan.
Tabi daha birçok özellik vardır.
E hocam o zaman simya da olmaz.
Mesela evet. Mesela ne olabilir arkadaşlar? Diğer özelliklerden bir tanesi atomik ya da moleküler halde bulunabilirler. Katı, sıvı, gaz olabilirler. Değil mi?
Hı hı.
Ee, metal, ametal, soy gaz olabilirler. Bu şekilde daha birçok özellik ama genel olarak bilmeniz gereken özellikler bunlardır. Demek ki elementin tanımını ve elementlerin özelliklerini bilmek zorundayız eğer bu yazılıya gireceksek.
Tamam hocam.
Tamam mı? Peki bakalım. Element geçtikten sonra arkadaşlar element sembollerinde bilmemiz gereken epeyce element sembolü vardı. Ben birkaç tanesini yazdım burada. Daha da arttırabiliriz bunu. Demek ki arkadaşlar sorunun bir tanesi mutlaka ele sembol verilip isim, isim verilip sembol isteyecektir. N A nedir Ebu Ziddin sence?
Hmm, bir bakayım.
Bak.
Demirinki F'ydi.
N A.
E, N A mı? N A.
Evet.
E, kurşun mu acaba?
Hayır. Sodyum.
Ha, eşleştirmeyecek miyiz hocam?
Hayır. Bunu yazacağım. Bunları ayrı yazacağım.
He.
Eşleştirme değil.
Tamam ben de zannettim oradan gelecek.
Bak bu sembolleri verilen isimlerini yazacağım. Bu isimlerini verilenin sembollerini yazacağım. Çünkü soru iki versiyonludur. Ya böyle gelir ya, ya da ikisini beraber verirler. Bir soru sembol verilip isim ister. Bir soru da isim verip sembol ister.
Hocam bize yirmiye kadar mı sorarlar?
Tabi genelde yirmiye kadar bilmeniz ama siz yine de epeyce bilin. Bunları bilin. Evet. Ne?
Ne? Ne? Ne?
Ne?
Ne?
Ben onu soruyorum. Ne?
Azot mu?
Azot. Bravo. S.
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 S. S. S. S.
Sülfür mü?
Heh.
Sülfüryum mu?
Kükürt, kükürt.
<laughs> Pardon hocam kafanızı karıştırdım.
Adlandırmada sülfür de okunuyor. Bu kükürttür.
Hmm.
K. Bak bunu her öğrenci. Kalsiyum hocam.
Değil mi hocam?
Hayır. Potasyum. En çok dikkat edeceğiniz de budur.
Ya hocam ne alakası var ya?
Bak kükürtle kükürtle potasyuma çok. C A bak işte kalsiyum.
Kalsiyum. Hı.
Oradan hatırlayın. Kalsiyum.
Comsu.
F. Bak F E değil. F.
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 Fosfor.
F. Fosfor değil.
Flor.
Fosfor değil. Flor. Bravo.
Ha.
Li.
Lityum.
Lityum. Az önce fosfor dedin. Onu da yazalım. Fos, fosforu yazalım.
Fosfor neydi?
Fosfor.
P H miydi? P O muydu hocam neydi?
Fosforu buraya yazalım o zaman.
Tamam. Bakalım onu da öğrenelim.
Bakalım neymiş. Şimdi demir.
Demir F E'ydi hocam.
Ferrat.
Fer mi?
Ferhat dağları aşmıştı.
Hocam F değil mi ya?
Demirden dağları aşmış mıydı Ferhat?
F değil mi hocam?
F, F. Ferhat değil.
Ha.
Ben Ferhat'tı, F E ile gösterilir.
Ha tamam.
Tamam. Kurşun.
Kurun.
Plumbat. P B.
Plumba. Plumba ne hocam?
Plumbat.
Plumba.
Hidrojen.
H H.
Hidrojen.
H H E.
Helyum. Bunu bilir. Karbon.
C.
Fosfor.
Neyi hocam onu bilmiyorum.
F.
F mi?
F mi?
Değil.
Genelde öğrenci buraya F yazar fosfora.
F. P.
Fosfor.
P mi hocam?
P'dir.
P, H falan yok değil mi?
Hayır, sadece P. P. P değil. P E olur. P. Söyle bakayım. P.
P.
Bravo. Müthişsin sen ya. Evet. Soru dokuz. Bileşiğin tanımını yap. Bakın element neymiş? Elementin tanımı, özellikleri, sembol ve isimleri bileceğiz.
Ya hocam bu elementle bileşim tanımı çok zor ya hocam.
Bileşiğin tanımı. Bakın bir örnekten tanım çıkardım. Burada da bir örnekten tümevarım yapalım. Arkadaşlar mesela su. Su H iki O mu? Suyun içerisinde bak bir sürü ne var?
H iki O var bir sürü hocam.
Bir sürü H iki O'lar var. Hangi parçası? En küçük parçası budur. Mesela suyu aldınız. O zaman bak tek cins nedir bunlar? H iki O atom değil, molekül.
Tek cins hocam. Mota, molekül hocam evet.
Heh, çok güzel. Peki e, tek cins moleküllerden oluşan saf maddeler değil mi?
Evet.
Peki bakın suda hidrojen ve oksijen var mı?
Suda hidrojen ve oksijen var hocam evet.
Peki oran var mı? Bak ikiye bir. Değil mi?
Ha ikiye bir evet.
Heh, o zaman en az iki farklı elementin belirli, belirli bak belli ikiye bir oranlarda bir araya bir araya gelmesi sonucu sonucu oluşan saf maddelerdir.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Mesela e, H iki. Molekül müdür, element midir hocam?
H iki. H iki moleküler yapıdaki bir elementtir. Bak H iki.
Peki hocam
Moleküler element.
ne diyeceğiz buna? Molekül mü diyeceğiz, element mi diyeceğiz?
Element. Bak element diyorum.
Hmm.
Ama elementler atomik ya da moleküler halde olur. Mesela O iki elementtir. Moleküler elementtir. N iki moleküler elementtir. Ama N A, F, C, helyum, neon bunlar da nedir?
Element.
Atomik element.
Atomik. He. Tamam hocam anladım.
Demek element moleküller de atomik yapıda da olabilirler.
Evet.
Değil mi?
Anladım hocam.
Peki şimdi özelliğini mesela birkaç örnek yazalım. Karbondioksit, H N O üç, H iki S O dört, H üç P O dört, N H üç, N A C L. Bunlar hep bileşik örneğidir. İki farklı element oldu mu yeterli. En az iki farklı.
üç, dört, beş olamaz.
Aynı elementlerden bileşik olmaz.
Mas.
Özellik homojendir.
Hocam bir şey diyeceğim. Şu H iki molekül, molekül müdür? H iki O.
H iki O molekül tabii. Ama farklı cins elementten oluşur molekül.
Ha. O bir moleküler bileşik.
Bak bunlar da molekül.
Ha.
Aynı cins molekül. Aynı cins molekül element, farklı cins molekül elementlerden oluşan moleküller de bileşiktir.
Bileşik. Anladım hocam.
Saftır. Belirli erime ve kaynama noktaları vardır.
Kaynama noktası.
Peki farklı farklı cins elementlerden oluşur. Farklı cins elementlerden oluşur. Peki elementler özelliklerini özelliğini kaybetmez.
Formüllerle gösterilir hocam.
Kaybetmez mi?
Kaybetme, kaybedemez mi?
Bak bu tuzaktı. Kaybeder. Şimdi hidrojen. Çok dikkat et. Takip etmiyorsun beni.
Hocam dikkatim biraz dalgın herhalde.
Heh. Kaybeder. Şöyle bir örnek. Hidrojen nedir?
Ee, hidrojen atomik.
Yano, yanıcı.
Yanıcı. Ha, pardon.
Oksijen nedir?
Yakıcı.
Yakıcı. Peki su nedir?
Yanmıyor hocam o.
Söndürücü. Yanıcı ve yakıcı. Bir madde tepkimeye giriyor, söndürücü bir madde oluşuyor.
O zaman özelliğini, özelliğini kaybeder hocam o.
Neyi gösteriyor? Heh, kaybetmez cümlesi tuzaktır. Arkadaşlar demek ki bileşiğin tanımını ve özelliklerini bileceğiz.
Hocam peki bunlar sembolle mi gösteriliyor, formülle mi?
Heh. Formül. Bakın formül, formül, formül. Şöyle şu kağıdımızı alayım. Bakın. Formül H iki O bir formüldür. En az formülde arkadaşlar iki tane büyük harf olmak zorunda. Bakın N H üç. Bakın H C N. N A C L. Bunlar hepsi formüldür.
Hı hı.
E, sembolde bir tane büyük, geri kalanlar küçüktü.
Peki hocam bunları e, fiziksel veya kimyasal yollarla birleşimden ayrılabilir mi?
Tabi bunları mesela suyu az önce oluşumunu belirttiğimiz gibi kimyasal yolla, yani elekt, hayır.
Fiziksel olmaz mı?
Fiziksel yollarla sadece karışımlar ayrışır.
Hmm.
Kimyasal yöntem, elektroliz yöntemiyle suyu hidrojen ve oksijen gazlarına ayrıştırabiliriz. Bu da kimyasal bir yöntemdir. Demek ki bileşikler kimyasal yollarla oluşur, kimyasal yollarla ayrışırlar. Tamam mı?
Hocam yazılıyı yapalım derken tüm konuyu bitirdik hocam.
Tüm dokuzuncu sınıf konusunu bitirdim burada. Bu arada gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Bütün konuyu tekrar ettim dokuzu.
Hocam ben bu yazılıdan yüz almam lazım yani hocam.
Evet. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki formülleri verilen bileşiklerin yaygın ve sistematik. Evet, diğer önemli konulardan bir tanesi de arkadaşlar kitabımızda, M E P ders kitabımızda olan bileşiklerin yaygın ve sistematik adını soracak. Bileşiğin tanımı, bileşiğin özelliği, bileşiklerin yaygın ve sistematik adı. Yaygın.
Hocam Hüseyin Hoca nerede?
Yaygın ve sistematik adı. Yaygın ve sistematik adı. Burada arkadaşlar H C L'nin yaygın adı nedir?
H C L.
Evlerimizde kullanılır. Tuz ruhu.
Şu lavabo açan mıydı hocam?
Tuz ruhu. Temizlikte kullandığımız, annelerimizin kullandığı tuz ruhu. Sistematik adı
Klorik asit.
hidroklorik asit. H N O üç. Kezzap.
O kezzabı da çok severim hocam.
Hmm, yese bilmez mi? Şöyle limonlu kezzap. Ne güzel olur değil mi? Peki. Kezzap. Ya sistematik adı nitrik asit. Hiçbir, burada bütün arkadaşlarımızı uyarıyoruz. Hiçbir kimyasal maddeyi elle, dille test ederek denemiyoruz, dokunmuyoruz. Tehlikelidir, zehirlidir. Çünkü bunlar kimyasal maddelerdir. Laboratuvarda uyması gereken kuralları anlatmıştım ben size. Onu da, o da gelebilir yazılıda arkadaşlar. Laboratuvar güvenlik sembollerini lütfen ders kitabınızda bakarak yazılıya gidiniz. İşte yanıcı, yakıcı, patlayıcı, çevreye zararlı.
Hmm.
Tamam.
Tamam hocam.
Onu da bir sonraki dersimizde değineceğim. Hatırlat.
Tamam hocam hatırladım.
H iki S O dört.
Saç yağı mıydı hocam?
Saç değil, zaç yağı.
Saç ne demek hocam?
Zaç.
Saç.
Zaç deri yağı, deri yağlamada kullandığımız zaç yağı.
Ha.
Efendim nitrik asit. Bunun diğer ismi sülfürik asit.
Bunlar hep asit mi hocam ya?
Tabi bunlar asit. H C O O H karınca asidi.
Karınca asiti mi diyor?
Karınca salgısında ve e, ısırgan otunda vardır.
Ama hocam.
Yaygın adı formik. Sistematik adı formik asit ya da e, metanoik asit, organik kimyadaki adı.
Hocam şurada hani O H eksi var ya.
Hı.
Bu nasıl asit oluyor?
Bu O H eksi değil, şu grup asittir. Şu grup C O O H grubuna karboksil grubu diyoruz. Bu, bu bağlandığı bileşiği asit yapar. O H'ı tek değil, bu grubu bütüncül için karboksil grubudur.
Ha. Tamam hocam anladım.
Bu potas kostik.
Ee, potasyum kostik.
Yaygın adı, şey sistematik adı potasyum hidroksit. Bu sud kostik. Bakın potasyumun potası, sodyumun sudu.
Sodyum hidroksit. Tamam.
Kostiktir bunlar. O H olanlara kostik diyoruz. Bu da sodyum.
Sodyum kost hidroksit.
Evet. Hidroksit. N H dört C L bir tuzdur arkadaşlar. Nişadırdır bunun. Deri işlemede kullanılır. E, amonyum klorür.
Hı hı.
N A iki C O üç nedir?
Tuzlu şey tuzlu bir şey mi hocam?
Çamaşır sodası.
Aa, yemek sodası diye bir şey vardı sanki hocam.
O da sodyum bikarbonat. N A H, N A H C O üç. O da yemek sodası.
Tamam.
Çamaşır sodası. Bu da e, sodyum
Hidroksit. Karbonat.
karbonat.
Karbonat. Tamam.
Bu kireç taşı ama önce yaygın adını bilelim.
Kalsiyum karbonat.
Yay, e, sistematik adı kalsiyum karbonat. Bu
Sönmüş, sönmemiş kireç.
sönmemiş kireç. Sönme hidrojen suyla olur. Diğer ismi kalsiyum.
Hmm. Aa hocam orada H iki O var diye sönmüş kireç mi oluyor?
Tabi bak. Suyla olur sönme.
Aa anladım.
Karıştırma. Bu sönmüş kireç işte.
Orada H iki O var diye hocam sönmüş kireç oluyor değil mi?
Hı? Bu da kalsiyum hidroksit. Evet arkadaşlar. Böylelikle on tane soruluk yüz puanlık bir çalışma yaptık ki bütün dokuz sınıf konularını sorular üzerinde anlattım. Burada bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Bunun yanında arkadaşlar e, laboratuvar güvenlik işaretleri arkadaşlar. Bir de laboratuvarda kullanılan bazı malzemeler, işte bürettir, e, Beherdir, balon jojedir, beher glass'tır. Ee, bunlara da bir bakarsanız arkadaşlar inanıyorum ki bütün arkadaşlarımız sınavda yüz alacaktır. Doğru mu Ebu Zittin? Şu anda yüz alabilir misin artık?
Doğru hocam. Ben hocam çok iyi anladım şu an. Gidip de eve soru çözeceğim hocam eve.
Tamam. Bitti. Gidip yüzü alıp bana getir, tamam mı? Sen al, hocadan isteme.
Tamam hocam. Hoca, hoca isterse on puan kırsın hocam.
Tamam mı?
Yine de yüz alırım.
Hiç yüz al.
yüz on alırım.
yüz al. Sen yüz on al, on puan kırsın, yüz gelsin.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımıza Hekimyacı'da abone olmayı, beğenmeyi ve anlamadığınız her türlü arkadaşlar dersi ve notu atabilirsiniz. Ee, sizin için buradayız. Bütün arkadaşlarımıza yardımcı olmak için buradayız arkadaşlar. İsteklerinizi, mesajlarınızı beğeniyor, beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hekimyacı'da bir sonraki dersimizde görüşmek dileği ve umuduyla arkadaşlar. Hepinizi Instagram'da Hekim Hekimyaci Instagram sayfamıza da bekliyoruz arkadaşlar. Instagram sayfamızda da orada istek parçalarınızı e, atabilirsiniz. E, arkadaşlar başka konularımız da var orada. İnşallah böyle devam ederek bütün dokuz, on, on bir, on iki sınıf konularını anlatarak sizlerin hizmetine tam teşekküllü bir kimya sitesi sunacağım arkadaşlar. Ekstra hiçbir yere gerek kalmadan bütün kimya konularını en üst düzeyde burada bulabileceğiniz tek adres Hekimyaci YouTube kanalıdır. Hepinize başarılar diliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet, Ebu Zittin'e de teşekkür ediyoruz Ebu Zittin'e katkılarından dolayı.
Ders çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Çalışın.